Kütahya Dumlupınar Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Kazım Uysal Kütahya basını ile bir araya geldi. Gündeme dair açıklamalar yapan Uysal, Çinili Cami'den akademik başarılara, üniversitedeki gelişmelerden yabancı öğrencilere kadar birçok konuda açıklamalarda bulundu. Rektörlük binasında gerçekleştirilen toplantıda konuşan Kütahya Dumlupınar Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Kazım Uysal, üniversitede 2300 akademisyen, 50.000 üzerinde öğrenci ve 90 ülkeden 9.000 yabancı öğrencinin bulunduğunu söyledi. Kütahya Dumlupınar Üniversitesi ilimizin önemli bir markası diyen Uysal, Dumlupınar Üniversitesi ülkemizin önemli bir üniversitesi. 1992 yılında kurulmuş ve an itibariyle 50.000 öğrencisi olan bir eğitim kurumudur. Geçen sene 45.000 civarındaydı. Sağlık Bilimleri Üniversitemiz bölündükten sonra öğrenci sayımız azaldı. Ancak barajların kalkması ile birlikte bu yıl meslek yüksek okullarımız da dahil %100 doluluğa ulaştı ve 50.000 öğrencimiz var. Belki de bu DPÜ'nün tarihinde nadir dönemlerden birisidir. Akademisyenlerimiz yeterli. 2300 civarında akademisyenimiz var. Yani Kütahya Dumlupınar Üniversitesi oldukça bir büyük üniversitedir. Üniversitemizin hem eğitim noktasında hem araştırma geliştirme noktasında, kamu sanayi işbirliği noktasında ilimize öncelikle ön ayak olmak, ilimizde lokomotif olmak, ilimize değer kazandırmak temel asli görevidir. Ama bununla birlikte insanla hizmet etmek, çünkü bilim yapılan bilimsel çalışmalar, yapılan teknolojik çalışmalar, eğitim faaliyetleri sadece Kütahya'yı ilgilendirmez, sadece milletimizi ilgilendirmez, tüm insanlığa hizmet etmektedir dedi. Kütahya Dumlupınar Üniversitesi bir uluslararası üniversite. Yapılan çalışmalar sonucunda Kütahya Dumlupınar Üniversitesi bir uluslararası üniversite olduğunu söyleyen Rektör Uysal, gerek yaptığımız çalışmalarla ve yayınlarla eğitim faaliyetleriyle artık Kütahya Dumlupınar Üniversitesi bir uluslararası üniversitedir. Neden bunu söylüyorum? Çünkü eğitim noktasında uluslararası bir üniversiteyiz. Çünkü Kütahya Dumlupınar Üniversitesi şu an yaklaşık 9000 civarında, 90 civarında ülkeden öğrenci var. Biz bu yıl Erasmus kapsamında hem öğrenci hem de akademisyen hareketliliği için Ulusal Ajansa yani Avrupa Birliği fonlarından destekli bir üniversitedir. Biz bu kapsamda ülkemizde en yüksek hibeyi alan 3. büyük üniversite olduk. Yani Avrupa Birliği fonlarından hem akademisyen hareketliliği hem de öğrenci hareketini destekleyecek fon kazanan 3 büyük üniversite olduk diye konuştu.
Günümüzün savaşları bilim ile, teknolojiyle, ekonomiyle oluyor. Günümüzün savaşları bilim ile, teknolojiyle, ekonomiyle oluyor diyen Uysal, biliyorsunuz göreve geldik. Bizim teknokentimiz kapanmıştı. Yani bakanlık karar vermiş ve kapatmıştı. Bizler adeta yalvardık, bir deneyin dedik ve denediler ki tamam deneyelim. Çünkü geldiğimiz zaman daha inşaat pislikleri temizlenmemiş bir teknokentimiz vardı. Kendi ayakları üzerinde durması imkansızdı. Biz buradan kendi arkadaşlarımızı gönderdik. Hem güvenli hem temizliği hem de burada kendi fonlarımız ile oraya para aktardık, altyapıyı gerçekleştirdik. Geldiğimiz noktada %100 doluluğa ulaştık biliyorsunuz.